Oğlum getirme her gün şu aleti masaya. Kırıntı oluyor.
Mutfaktan gelene kadar soğuyorlar anne.
Allah Allah. Dün işten çıktıktan sonra nereye gittin? Neden geç geldin? Ya Melike'yle geldim biliyorum.
Anne, ben kahvaltı etmeden önce sohbet etmeyi sevmiyorum. Bilmiyor musun? Biliyorsun.
Sema teyze, Doğan çıkmadı değil mi?
Aa, bu saatte ne işin var burada?
Oo, sofraya bak ya. Kaynanam seviyormuş vallahi. Ha. Hmm. Ben bu Taner'in mal varlığı hususunda bir araştırma yaptım. Evliyken edindiğim bazı bilgiler de vardı. Onları da ekledim. Sonra böyle güzel, kocaman bir liste yaptım. Ama sorun şu ki bu mal varlıklarının hiçbiri Taner'in üzerine değil. Bu gitmiş böyle amcasından korkuyor diye. Güvendiği kim varsa eşi dostu falan filan onların üzerine yapmış. Biz şimdi sen acaba ne yapsak da bu malları...
Yeter! Kimse benim ekmeklerimi elleyemez. Ben kahvaltı etmeden önce kimseyle sohbet etmem.
Aa! Yeni yeni huylar. Kalk git bana bir çay getir ver. Hadi.
Tamam, açık koyuyoruz.
Günaydın, hoş geldin. Erkenden gelmişsin. Doğan var mıydı?
Var var. Kaldı hala elimizde bir tane ama elini çabuk tut. Kelepir fiyata başkası kapabilir.
Günaydın.
Anlamıştım ben sizin aranızda bir şey olduğunu zaten. Kaçmaz benden. Geç kız içeri. Kınalı yapınacak. Geç geç. Ben şimdi ne diyordum? Heh. Bu Taner'in mal varlığı başkalarının üzerine ya. Biz seninle acaba ne yapsak da aslında bütün bu malların bu Taner'e ait olduğunu böyle kanıtlasak.
Şimdi konuşmuyoruz. Ofiste konuşuyoruz böyle şeyleri. Evde değil. Kahvaltımı etmeden önce hiç değil.
Aman iyi tamam canım. Ben aşk böceklerini yalnız bırakayım. Afiyet olsun.
Doğan Taner kim? Ne mal varlığı, ne diyor bu?
Ya bir dava falan ya. Sonra konuşuruz.
Hayır, ne istiyor ki bu Melike senden hala?
Ya ben bir sabah sabah güzel bir kahvaltı edemeyecek miyim ya?
Gel. Al bunları da ya. Afiyet olsun.
Hemen trip.
Arkadaş kimseye yaranamıyoruz. Sen? Ya sen niye takıyorsun Melike'ye kafayı? Takıntılı bir tip işte. Biliyorsun işte ilkokuldan beri peşimi bırakmıyor. Ciddiye alman gereken birisi olmadığını sen de bal gibi biliyorsun.
Zekalı. Kıza ne yazdı Allah bilir.
Abartma Melike. Ceylan öylesine takıldığın bir kız işte. Ne yapayım, bunun kafa biraz kırık. İdare ediyorum ben de. Resmen saçmaladın sabah. Ben Ceylan'ın mesajını Melike'ye mi attım? O zaman Melike'nin mesajını... Eyvah, çok kötü rezil olduk. Allah eyvah. Bu çok kötü oldu işte.
Gel. Ah. Ee, sağ ol, teşekkür ettim.
Abi bizim yerde çok acil bekliyorum seni.
Oğlum, saat daha on bir buçukta kahvemi içmedim ben ya.
Olsun, ben beklerim.
Doğan dur, dur, dur oğlum birlikte gidelim bari. Bana bak neyin var senin, kanın çekilmiş gibi. Oğlum fena çuvallamışsın.
Çok.
Ah, silemedim mi mesajları?
Hemen mavi tik oldu. Sanki benden mesaj gelmesini bekliyorlardı.
Hiç alttan almayacaksın. Hatta bilinçli yapmışsın gibi davranacaksın. İkisine de bak, sizin hakkınızda bunları yazabilirdim ama yazmadım. Durumu da idare etmedim diyeceksin.
Ha, onlar da yiyecek öyle mi?
Hı-hı.
Yemeyecekler. Ama kadın duymak ister. Senin ne yaptığını değil, onlara nasıl açıklama yaptığını. Makul, mantıklı bir açıklamadan bahsetmiyorum. Onların seveceği bir açıklamadan bahsediyorum. Duymak istediğini söyle, gerisini boş ver. Problem halledecekti zaten.
Hepsi öyle mi Namık abi ya?
Yani yok. Yani çoğu değil. Ee, Ceylan öyle mesela. Yani atarına falan bakma, bence Melike de zamanı geldiğinde öyle.
İyi öyle yapayım ben o zaman.
Ya senin durumun nasıl? Yani Melike geldiğinden beri kafan karışık gibi yani yine.
Ya değişik bir duygu Namık abi ya. Yani Allah'ın bildiğini senden niye saklayayım? Yani ne yalan söyleyeyim. Kız daha mahalleye geleli üç gün olmadı. Yaşadığımı hissediyorum ya.
Be oğlum. Al karşına kızı, konuş be oğlum be. Ha? Niye bu kadar acı çekiyorsun?
Yok abi, Melike bana bakmaz.
Niyeymiş o?
Onlar çok zengin. Ha, biz de fakir değiliz ama onlarınki başka bir düzey Namık abi. İşte Osman amcayı biliyorsun. Yani mahalleyi sevmese asla aynı apartmanda oturamayız ki biz. Onlar köşkte, yalılarda yaşarlar.
Melike sadece paraya önem veren bir kız değil bence.
Öyle öyle bakma sen kendini başka türlü sattığına. O alışmış bir eli yağda bir eli balda yaşamaya. Yazılımı öyle onun. Anası öyle kodlamış onu. Ya kızın yüz doksan iki bin liralık çantası var Namık abi.
Oğlum sen de zengin olabilirdin. elli kere söyledim sana gel seni ortak yapayım diye. Para istedim mi senden? Ya geldim ben bin yaşıma. Ha? Benim hiç kimsem yok ki. Ne yapacağım ben bu kadar parayı? Gel ortak edeyim işte seni.
Yok abi yapamam ben.
Niyeymiş o?
Abi öyle bir sorumluluğa giremem Namık abi. Ben istiyorum ki ben işimi layıkıyla yapayım. Eve gittiğimde fişi çekeyim istiyorum ama. Yani patron olmak öyle bir şey değil ki. İster istemez eve iş getiriyorsun. Ben görüyorum seni, herkese eylemeye çalışıyorsun. Üzülüyorum ben sana. Benim devreler yanar abi sen. Ya ben hayatım boyunca yüz doksan iki bin liralık üst baş almadım Namık abi. Hayır. Para paçamdan aksın gene almam. Aldırmam da. Bak benim beş tane gömleğim var. Üç tane pantolonum var. Bana aslan gibi yetiyor ya. İnsan dünyanın ikram ettiklerinden lazım olan kadar almalı abi. Fazlası
Ama o lazım olan da insandan insana değişiyor.
yok değil aslında abi ya. Baksana doğaya. Bütün suyu kendine çekip diğer ağaçları kurutan ağaç gördün mü hiç? Hayvanlara bak. Aç açıkta kalan hayvan gördün mü? Bir bolluk varsa hep birlikte doyuyorlar. Ama bir kuraklık varsa hep birlikte ölüyorlar da işte bir insan kanaat edemiyor.
Doğan lütfen tamam, daha fazla konuşma. Bak çıkacağım bir gökdelenin tepesine. Bütün paramı böyle sokağa saçacağım, sokağa. Yeter be.
Tamam haklısın. Sabah sabah felsefe gitmiyor.
Dur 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 dur. Tamam dur dur gel. Düzeltelim üstünü.
Annemler yok mu?
Yok. Feride dizi seyrediyorlar.
Sen küs değil misin bana? Niye geldin?
Küsüm. Ama belli etmiyorum.
Ee, mesaj için özür dilerim. Bir karışıklık da oldu.
Anladım o kadarını.
Kızmadın mı?
Yo. Ben de kocalarıma, sevgililerime seni hep böyle anlattım. Yoksa çok pis kıskanıyorlar.
Kıskanıyorlar mı yani?
<laughs> Kıskanıyorlar.
Kıskanıyorlar. Hadi bize bir kahve yap ya, şu kapıyı da aç.
Çekirdek.
Çok fazla yedim.
Geç şuraya otur. Gel. Dur şöyle bekle beni. Gel.